Eğer böyle büyük bir problem yaşadıysanız yorumlara yazın. Sol tarafta Akdamar Adası'nda görebiliyoruz. Şöyle soldan U dönüşü yasak yerinden dönelim. Araç sahibine bir kalp krizi geçirtelim. bir sıfır T S I'ın yaklaşık performansını da burada görebilirsiniz. O kuş büyük ihtimalle öldü. Bu havada, bu güzel havada hala kışlık lastiklerle yoldayız çünkü ambiyansı çok güzel bak. Şu hayat ekranla birlikte ambiyans aydınlatmalar çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere bir yakıt tüketim videosu çekeceğim. Tabii ki bu Corolla'yla değil, Polo'yla çekeceğim. Bir yol gideceğiz. Tatvan'dan Van'a gidiyoruz. Bakalım bir sıfır T S I Polo bu yolda ne kadar yakacak? Ben de merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsunuzdur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yolculuğumuz başlıyor. Arkadaşlar Polo'muz geldi. Ben hemen şoför koltuğunu devralayım. Polo'yla yola çıkalım. Bu arada Polo bir sıfır T S I Highline paket iki bin on sekiz model, yüz bin kilometrenin üstünde. Yolda bunları da konuşalım bakalım, D S G sorunları var mı yok mu? Hepsine detaylıca değineceğiz. Şimdi arkadaşlar yolculuğumuz başladı. Araçta üç kişiyiz. Başlangıçtan itibaren bu şekilde sıfırladık. Bakalım yaklaşık yüz elli kilometrelik bir yolumuz var. bir sıfır T S I Polo'nun hem performansını görmüş olacaksınız bu videoda, hem de yakıt tüketimini görmüş olacaksınız. Siz de eğer bu motora sahip bir araç kullanıyorsanız tüketim değerlerinizi yorumlarda belirtin. Bakalım en düşük yakıt tüketimine sahip kim? Ama dürüst olalım lütfen. Dürüst olmakta fayda var. Biz yolumuza devam edelim. Çünkü ben yolu biraz böyle müzik dinleyerek gitmeyi seviyorum ya da manzara var, manzarayı izleyerek gitmeyi seviyorum. Bir de araçta üç kişiyiz. Biraz da sohbet muhabbet ederiz. Tabii ki sizlerle de sohbet muhabbet edeceğim. Biz yola devam ediyoruz. Yaklaşık otuz sekiz otuz dokuz kilometredir yoldayız. Yakıt tüketimi bu şekilde. Ortalama hızımız doksan. Yani çok da yavaş gitmiyorum aslında. seksen yüz arası gidiyorum yolun durumuna göre. Çok da basılacak bir yol değil. Bu arada kışlık lastiklerimiz var. Lastik basınçlarımız tam. Ee, yakıt tüketimine büyük etkisi var bunların. Bunları söylüyorum ki, e, bunları baz alın. Biz yola devam ediyoruz tekrardan. Güzel manzaralar yakalamaya çalışırsam sizlere görüntü koyarım. Arkadaşlar özellikle böyle karanlıkta Polo'nun ambiyansı çok güzel bak. Şu hayat ekranla birlikte ambiyans aydınlatmalar çok hoşuma gidiyor. Tabii ki yolculuk daha da keyifli hale geliyor bu sayede.
Van Gölü'nün kıyısından bu şekilde devam ediyoruz yolumuza. Bu arada yeni gelenler için tekrar söyleyeyim. Araç bir sıfır T S I doksan beş beygir Highline paket. Ekstra olarak hayalet ekran opsiyonu var. Hiç klima açmadık ve Winter, Winter Tires varmış. Araç sahibi söylüyor. Ee, araç yüz binin üstünde. Şimdi tabii ki D S G denilince akla direkt sorunlar geliyor. Özellikle yüz bin kilometreden sonra. Ama biz bu araçta herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Aktif olarak kullanılan bir araç. altmış beş bin kilometreden beridir, e, biz de, yani arkadaşım da herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Sadece şehir içi sürüşlerde bazen kararsız kalabiliyor ki bu zaten, e, tüm D S G kullanıcılarının bir problemi. Aslında problem diyemeyiz çünkü
Diğer çift kavramalarda da böyle bir problem oluyor.
aynen biz Hyundai Tucson denemiştik. <laughs> Hyundai Tucson'da da kararsız, hatta çok daha fazla kararsız kalıyordu. E, çift kavramalarda böyle bir sorun var. Şimdi D Q iki yüz aslında sanıldığı kadar problemli değil. Hatta bu bir sıfır T S I'larda, bir iki T S I'larda hiç değil. Çünkü iki bin on dörtten sonra ciddi bir düzenleme geldi D S G'ye. Sonrasında zaten artık yaş kavrama var biliyorsunuz. Şu Cupra Formentor'larda falan yaş kavramayla geliyor. Daha da aza indirildi D S G sorunları. Yani eğer bir Polo alacaksınız ya da Golf alacaksanız iki bin on dört yılı üzerinde yüz bini geçmişse sadece bakımları düzenli yapılmış mı? E, şanzımanına baktırırsınız. Herhangi bir problem olmuş. Bu arada kuş öldü büyük ihtimalle. O kuş büyük ihtimalle öldü.
İş girdi.
Kuş ölmüş olabilir.
Allah aşkına. Girdi.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Alta girdi ama.
Allah keşke ölmüşse biz şey poşete koyalım, belki pişirdik akşam. Vurdum ben de arkaya bakayım ha.
Arkadaşlar biz yolumuza devam ediyoruz. D S G hakkında yorumlarınızı yine bekliyorum. Eğer böyle büyük bir problem yaşadıysanız yorumlara yazın çünkü, e, araç sahibi merak ediyor. Acaba ben de yaşayacak mıyım, ben, ben de yaşayacak mıyım diye. Büyük ihtimalle yaşamaz. Şimdilik, e, problemsiz D S G'yi kullanıyoruz. Devam ediyoruz. Hatta keyifle kullanıyoruz. Gerçekten Polo'nun sürüşü çok keyifli arkadaşlar. Özellikle bak mesela yolun yapısı çok kötü. Şöyle göstereyim sizlere. yüz kilometre hızlarda gidiyoruz. Bak şu anda yüz beş kilometre hızlarda gidiyoruz. İçeride hafiften yol sesi var. Bu da kışlık lastiğin bence çok büyük etkisi var. Ama rüzgar sesi yok. Bak şu kısımlardan, ayna kısımlarından veya şu ön kısımdan herhangi bir rüzgar sesi duymuyoruz. Duyan var mı?
Ama yol sesi var. O da çok normal. Hem kışlık lastik hem de yolun yapısını sizlere gösterdim. Daha böyle e, pürüzsüz yolda çok daha akıcı bir şekilde, çok daha sessiz bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bu da sürüşü keyifli yapıyor bu arada. Sol tarafta Akdamar Adası'nda görebiliyoruz. Evet. Sizlere bir yakıt tüketimini de son bir kez göstereyim. Şu anda arkadaşlar dört nokta üçteyiz. yetmiş yedi kilometre gelmişiz. Tekrardan Van Gölü manzaramızla biz yola devam ediyoruz. Gerçekten arkadaşlar buraları gelip görmeniz lazım. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle manzara için durduk bir tık. Şöyle Akdamar Adası'nı ilk defa buraları görenler için, hatta görmeyenler için göstereyim. Böyle bir manzaramız var. Biz yola devam ediyoruz. Polo biraz titreşimli çalışıyor bu arada arkadaşlar. Yani üç silindir tabii ki. Ama şöyle sizlere göstereyim. Titreşimini nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama yani bir tık üç silindirden dolayı titreşimli çalışıyor. Binelim binelim. Ertan binelim gidelim. Tamam. Bu havada, bu güzel havada hala kışlık lastiklerle yoldayız. Çünkü bizim yaşadığımız bölgede her an tekrardan kar yağabilir. Tekrardan buzlanma olabilir. Polo güzel görünüyor arkadaşlar ya. Yani bilmiyorum, ben seviyorum. Tasarımı güzel. Buraya da bayağı yakıştı manzaraya. Süper. Biz şimdi yola devam edeceğiz. Sizlere tekrardan görüntü alacağım bak. Ön park sensörlerinin olması güzel. Galiba kronik bunlarda şu led farları patlıyor. Bunda da patlak. Çözümünü de bulamadık. Aslında serviste çözümü var. Ama ee, biraz pahalıya patlıyor. Şöyle arkadan da göstereyim size. Led farlarımız var. Zaten bunun inceleme videosu kanalda var. Led farlarımızı da görüyorsunuz. Gece oldukça güzel görünüyor. Siz ne yapıyorsunuz? Veysel. yüz x mi yapıyor? Arkadaşlar biz bu kez gerçekten yola çıkıyoruz. Şöyle sesi kapatalım. Güzel hava aldık.
Ulan gidelim bir yemek yiyek ya.
Orucuz, yemek yemeyiz.
İftarda.
Ha, iftarda yiyeceğiz tabii ki. Start stop her zaman off bu arada. Çok fazla müdahale ediyor çünkü. Değil mi?
Evet.
Onu yazılımla kapattırabilirsin bu arada.
Şöyle. Aynaları da çok güzel. Aracı biraz öveyim ki biraz daha fazla kullanayım. Evet. Şöyle soldan U dönüşü yasak yerinden dönelim. Araç sahibine bir kalp krizi geçirtelim. Ya buradan dönülüyor arkadaşlar. Bunun olduğuna bakmayın. Büyük araçlar dönemiyor. Otomobiller falan dönebiliyor. Şuradan tekrardan yola devam edelim. Bu arada yakıt tüketimimiz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar karşıdaki rampayı görüyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş burayı tırmanalım. bir sıfır T S I'nin yaklaşık performansını da burada görebilirsiniz. Gaza hafif dokunuyorum bu arada. Bak yedinci viteste yüz yedi ile bu rampayı, hani bayılıyor mu, çekmiyor mu? Gaz ayarını hiç değiştirmedim bak. Çok rahat bir şekilde. Zaten burada dip gaz yapsaydım bayağı bir hızlı çıkardık burayı. Bu arada tam yüz kilometreye neredeyse ulaştık. Bak doksan dokuz kilometre. dört nokta dört. Bence güzel bir değer. Yani yolun durumuna göre, bayırlara göre, tabii ki kışlık lastiğe göre. Bak tam yüz kilometre. Ve üç kişi olmamıza göre güzel bir değer sence? dört nokta dört.
İyi, fena değil. Performans da sunuyor sonuçta.
Tabii mesela çok düşük hızlarda da gelmedim. yetmişlere falan inmedim çok. Bak N'ye aldım. Işıkta. Şöyle yola devam edeyim. Size son bir manzara alıp kapatacağım arkadaşlar. Çünkü yaklaşık bir yakıt tüketimi değeri almaya çalıştık. Amacımız, hedefimiz buydu. Bizim yolumuz devam ediyor. Manzarada görüşürüz. Burayı Superb videosunu izleyenler, Superb inceleme videosunu izleyenler, Skala inceleme videosunu izleyenler bilir. Bu keskin virajlar dediğimiz yerler. Van'a bu arada giriş yaptık. Tekrardan son bir kez yakıt tüketimimizi göstereyim. dört nokta dörtlerdeyiz arkadaşlar. Bence güzel bir değer yakaladık. Kışlık lastiğe rağmen, üç kişi olmamıza rağmen ve bayırlı yollardan gelmemize rağmen bence gayet güzeldi. bir sıfır T S I Polo'nun yakıt tüketimini görmüş oldunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle size tekrardan Van Gölü manzarasını gösterip videoyu kapatayım. Görüşmek üzere.